Allah dostlarının bütün gayreti, insanoğlunun huzur ve mutluluğu içindir. İnsanın ruhen yükselmesi ve Rabbine yakınlığını sağlamasını temindir. Onlar bu gayeye matuf olarak sevenlerine rehberlik ederler. İnsanın kalben eğitilmesi ve kemale ermesi için çalışırlar. Sevdiklerine özel tavsiyeler ve manevi reçeteler sunarlar. Her gün belli vakitlerde yapmaları için zikir ve dua verirler. Bunun manevi kalbi eğitim olduğunun bilinmesini isterler. İşin ciddi tutulmasını, disiplinli bir şekilde titizlikle yerine getirilmesini arzu ederler. Sami Efendi Hazretlerinin bu konuda bir hatırasını dinlemiştim. Manevi dersler hangi duygu ve düşünce içerisinde nasıl yapılmalıydı? Merhum Doktor Hüseyin Tipi ağabeyden naklen muhterem Ali Hüsrevoğlu Bey şöyle anlatır. Merhum Doktor Hüseyin Tipi abi Sami Efendi Hazretleri ile 1950'lerde tanışmış. O zaman Adana Devlet Hastanesi başhekimi olarak çalışıyormuş. Doktor arkadaşlarından birisi ahirete inanmakla ilgili bir soru sormuş. Doktor Hüseyin Tipi abi bir Müslüman olarak bu soruya tam cevap veremediği için üzülmüş. Nasıl, nereden cevap bulabilirim diye araştırmaya başlamış. Her gün can-ü gönülden Allah'a dua etmiş. Ya Rabbi, bu soruma cevap verecek bir sevgili dostunla buluştur diye yalvarmış. Bir gün hastahanede hastaları dolaşırken odasına bir ziyaretçi gelip masasına oturmuş. Doktor Hüseyin Tipi ağabeye ziyaretçisinin geldiği haberi ulaştırılınca hemen odasına dönmüş. Karşısında nur gibi sevimli, güler yüzlü bir insan ile karşılaşmış. Sami Efendi Hazretleri ile tanışma orada başlamış. Ertesi gün buluşmak üzere bir adres verilip sohbete davet edilmiş. Muhterem Üstaz Keyseti Hazretleri ahirete inanmak konusunu ayet ve hadislerle anlatmış. Doktor Hüseyin Tipi ağabey zihnine takılan soruların cevabını bu sohbette almış. Daha sonra o büyük Allah dostunun peşini bırakmamış. Onun manevi bir evladı olmuş. Günlük yapması gereken dua ve zikirler almış. Muhterem Üstaz Kabesekni Hazretleri bu vazifeyi yaparken dikkat etmesi gereken hususları şöyle açıklamış. Dersinizi yaparken şöyle düşüneceksiniz. Allah Teala dünyada bir tek seni yaratmış. Yani bir sen, bir de karşında Allah var. Bu şekilde düşünerek dersinizi yapacaksınız. Yani Allah'tan başka bir şey aklınıza gelmeyecek. Başka şeylerle ilgilenerek zihin dağınık olmayacak. Bir de ahiretteki safhaları düşünerek şöyle tasavvur edeceksiniz. Kendini mahşer yerinde hissedeceksin. Sevabın az gelmiş, zebaniler seni cehenneme götürüyor olarak düşüneceksin. Bu haldeki insan nasıl içi yanık bir şekilde Allah derse, sen de öyle Allah diyeceksin. Böylesine candan kalpten Allah diyerek dersini yapacaksın. Burada bu şekilde Allah diyelim, zikrimizi yapalım ki yarın ahiretteki ateşe engel olsun buyurmuş. Ne hoş, ne tatlı, ne sağlam bir reçete. Manevi derslerde huzuru kalbi sağlamak için ne kıymetli tavsiyeler.